Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle ikinci virüsümüzü göstereceğim. İlk önce virüsü göstereyim. Böyle garip yazı stiliyle bir virüs yazıyor. Dikkat, ciddi bir virüs. Virüs. Bilgisini ciddi bir. Herhangi bir tuşa bastığınızda durdurmak için lütfen bekleyin. Şaka yapıyorum. Aslında her şey yolunda. Kod demek. Ama bu kadar endişelenmeye değmezdi. Bilgisayarınız güvende de. Seni izliyorum yazıyor burada. Sonra da de. Herhangi bir tuşa bastığınızda kapanıyor. Evet. İlk önce kodu vereyim. Kod bu. Echo off, echo off. Bu kodu her zamanki gibi açıklamaya koyacağım. Bu videoda bu virüsü gösterdim. Zaten burada gördüğünüz diğer virüsler de var. Abone olursanız bana çok büyük desteğiniz olur. Kanalımızın büyümesi için lütfen abone olun. Yani bir önceki video yaklaşık 122 izlendi. Ama abone olmadılar ya. Zaten olmazlar da. Bari sen abone ol. Bu arada hastayım. Sesim çok kötü gelebilir. Üzgünüm. Ben Bilgimece.